Aferin. Evet, güzel. Bravo, aferin, evet. Evet, bravo çocuklar. Aferin. Evet, işte bu güzel. Bravo Fero. Bravo. Evet. Güzel, bir tane daha. Evet, başladı. Güzel. Aferin çocuklar. Evet. Evet. Dinlendik. Evet, dinlen. Hazır. Hop. Çek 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 çek. Göz bende. Hop. Aldın topu. Evet, gitti. Hemen geri getirdin. Haydi getirdin. Evet, dinlenerek dön. Güzel. Bak sarıda diyorum ben sana. Sarıda ilk başta sarıyı yaptığında kırmızıyla devam ediyorsun. Tamam. Dinlen. Normal dönüyorsun. Dinlendirelim. Hazır. Hop. Hemen aldın topu. Gitti. Evet, getirdin. Kaybetme topu. Evet, hemen gitti. Çek. Çek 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 çek. Bırak. Evet, dinlendi. Aferin. Açma gelme yap. Hop. Çek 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 çek. Hop. Evet, devam. Haydi bakalım. Evet, gitti. Hemen geldin. Hemen geldin. Kaybetme topunu. Evet, döndün. Aferin. Hayır. Yok. Sarıyla. Yat.
Yine aklıma geldi o.
Ay, ne oldu? Hata yok. Aferin. Güzel. Hazır. Hazır. Hop. Evet, haydi. Haydi. Evet, hemen geldi. Kaybetme topu. Evet, gitti. Diz çekmeye başla. Çek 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 çek. Çek çek. Bırak. Aferin. Güzel, dinlen. Evet. Diz çekmemiz değişti. Son ikiyi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsun. Tamam. Evet, dinlen. Açma germe yap. Zorluyor mu?
Zorluyor.
5 metre lan.
Niye zor şimdi?
Ha?
Durup vuracağım.